Alerjik göz nezlesi nedir? Gözlerde kızarma, kaşıntı, çapaklanma ve sulanma, hatta bazen mikrop kapma olayıdır. Neden olur? Çünkü baharda soluduğumuz havaya salınan bir sürü polen vardır. Bu polenler özellikle gözlerimize, burnumuza, nefesimize dolarlar. Gözlere geldiğinde eğer vücudumuzda o polen için alerji oluşturma kodu varsa o zaman ne olur? Alerji başlar. Alerji nedir? Alerji aslında bir iltihaptır ama mikrop yoktur. Dolayısıyla orası kızarır, kaşınır, çapaklanır, şişer, görme bulanıklaşabilir, göz içindeki damarlanma artabilir, batabilir. Dolayısıyla eğer bir çocuk şu günlerde gözlerinde sulanma, kaşıntı, kızarıklık, çapaklanma, iltihabi bir durum oluşma, şişme gibi ya da görmenin bulanıklaşması, görmenin bozulması gibi bir durum yaşıyorsa bunun bahar nedeniyle gelişmiş bir alerjik göz nezlesi olduğunu bilin ve hemen size en yakın, en kolay ulaşılabilir bir çocuk alerji doktoruna gidip teşhisinizi alıp tedavinizi başlatın.